Merhaba, bu videomuzda ipeksi kahverengi bambu zebra perdeyi inceliyoruz. Bambu zebra perdeler ev ve ofisler için en çok tercih edilen perde modelleridir. Kalın gramajlı dokusu ve bambu lifi görünümüyle mekanlarda ahşap sıcaklığını yaşatmaktadır. Bambu zebra perdelerde yaklaşık otuz renk bulunmaktadır. Zebra perdelerimizin tamamı özel ölçü olarak standart alüminyum kasalı üretilmektedir. Sipariş esnasında alüminyum kasa için herhangi bir ücret farkı alınmamaktadır. Kullandığımız mekanizma birinci kalite olup yirmi dört ay garanti kapsamındadır. Zebra perdeler çift katmanlı üretildiğinden hem tül perde hem de güneşlik olarak kullanılabilir. Ürünlerinizin kargo süresince zarar görmemesi için özel muhafazalık kolilerde gönderiyoruz. Uzun ömürlü ve sağlıklı bir zebra perde kullanımı için perdelerinizi en geç üç ayda bir Türkiye'nin ilk perde temizleyicisi olan Perdesil'le temizlemenizi tavsiye ederiz. Son günlerde internetten zebra perde araştıran birçok ziyaretçimizden gelen otuza otuz numune fiyat konusuna açıklık getirmek isteriz. Zebra, stor, jaluzi ve dikey tül perde gibi mekanizmalı perdeler metrekare cinsinden satılmaktadır. Online satış yapan bazı internet siteleri gerçek metrekare fiyatlarını göstermek yerine otuza otuz numune fiyatı adı altında ürünün metrekare fiyatıyla alakası olmayan fiyatlar göstermektedir. Örneğin metrekaresi elli T L olan bir ürüne altı nokta doksan T L'lik uydurma bir fiyat gösterip tüketiciler yanıltılmaktadır. Bahsi geçen internet sitelerinde en ve boy ölçülerini girip ürünü sepete eklediğinizde metrekare fiyatının elli T L'den hesap edildiği görünmektedir. Ticari olarak tüketicileri aldatmaya yönelik yayın yapan bu internet sitelerine karşı sizleri dikkatli olmaya davet ediyoruz. Perde siparişi nokta com olarak tüm mekanizmalı perdelerimizde gerçek metrekare fiyatları yer almaktadır. Binlerce müşterimiz gibi sizler de güvenle alışveriş yapabilirsiniz.
Mutsuz pencerelere son. Perde siparişi nokta com.